Kıymetli meclis üyeleri, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları, yöneticileri, meslek odalarımızın, sivil toplum örgütlerimizin yöneticileri, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en iyi dileklerimle, en kalbi duygularımla, muhabbetlerimle selamlıyorum. Bilindiği üzere belediye meclislerimiz her ayın ilk haftasının pazartesi günü toplanıyor. Bu ay esasında her yıl alınan kararla tatil olan Ağustos ayının meclisinde de bir aradayız. Ben bu noktada İstanbul'da 39 ilçe, büyükşehir, 40 tane belediye meclisi var. Ağustos ayında tek çalışan meclis şu anda Silivri Belediye Meclisi. Bu kapsamda da hem şahsım hem de Silivri'de yaşayan hemşerilerim adına tüm meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bu kente, bu şehre olan sorumluluklarımızın bilincinde çalışmalarımıza devam ettiğimiz için. Yine belediye meclis üyelerinin katılımıyla Belediye Meclisi'nin 10.08.2020 tarihine rastlayan Ağustos ayı meclis toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Mazeretleri dolayısıyla toplantıya katılamayan arkadaşlarımız var. Onların izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yine Temmuz ayı toplantısının ikinci birleşiminin birinci oturumunun ait tutanakları da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce <clears throat> bir takım tespitlerimi ve fikirlerimi de sizlerle ve ekranları başında bizi izleyen Silivri hemşerilerimizle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Pençe Kaplan Operasyonu bölgesinde teröristlerle çıkan çatışmada bir şehidimiz var. Yine Samsun'da görevi ifa ederken bir polis memurumuz trafik kazası neticesinde şehit oldu. Yine bu sabah bizi üzen bir haber geldi. Hakkari'de iki askerimiz zırhlı aracın devrilmesi neticesinde şehit oldu. Ben şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, kederli ailelerine de sabırlar diliyorum. Türk milletinin de başı sağ olsun diyorum.
Hep beraber idrak ettiğimiz Kurban Bayramı'nı geride bıraktık. Herkesin Kurban Bayramı'nı tekrar tekrar tebrik ediyorum. Bu bayram süresi boyunca <clears throat> Silivri'mizde ve tatil bölgelerinde yaşanan yoğunluk hepinizin dikkatini çekmiştir. Belki de uzun yıllardır Silivri'de böyle bir yoğunluk, işte koronavirüs kapsamında belki uzak tatil bölgelerine gidilememesi veya işte denizlerin temizliği, her ne olursa olsun çok büyük bir yoğunluk yaşadık. Tabii ki buraya gelen herkesin başımızın üzerinde yeri var. Silivri'de misafir etmekten de onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Ama bu yoğunluğun beraberinde getirdiği problemler hem iş yükü hem de sosyolojik problemler de beraberinde gelecek gibi duruyor. Çünkü buraya gelen misafirlerin burada vakit geçirdikten sonra burayı bu şekilde pisletmeye veya beraberinde getirdikleri bütün ürünlerin atıklarını bu şekilde Silivri'ye atmaya, Silivri'yi bu şekilde kirletmeye hakları yok diye düşünüyorum. Çok ciddi problemler yaşandı. Yine çadır kurulması veya minibüslerin kamyon kasalarının açılarak Silivri'de çirkin görüntüler oluşturulması bizi rahatsız etti. Bu konuda bir yıl öncesinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir rapor vermiştim. Burada yapılan toplantıda. Geçen yine yineledim faaliyet raporunun görüşüldüğü toplantıda. Büyükşehir Belediyesi'nin görev yetki sorumluluğunda biliyorsunuz plajlar ve sahiller. Şimdi burada ikinci ev diye tabir ettiğimiz yazlık evlerin önünden gelişi güzel denize girilmesi hem oradaki kötü görüntüleri hem de yazlık yapan insanların konforunu çok ciddi anlamda etkilemekte. Hafta sonu adeta kapıyı bacayı açamadan evinde oturuyor insanlar. Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne şunu söyledim ve rapor halinde verdim. Gelin sizin görev yetki ve sorumluluğunuzda olan 42 kilometre sahili olan Silivri'ye 8 adet yerlerini de belirledik, plaj yapın dedik. Duşu olan, soyunma odaları olan, sosyal tesisleri olan, bir de 2 adet hanımların kullanabileceği, hanımların daha rahat kullanabileceği plajı gelin Silivri'mize yapın dedik. Biz yerleri gösterdik, raporları verdik. Bize bu konuyla ilgili bir geri dönüş olmadı. Genel Sekreter Murat Yazıcı'nın ziyaretinde bundan bir ay önce tekrar ifade ettiğimde 4 adet yer belirleyebilir misiniz? Bize bir verebilir misiniz? Ben dedim ki rapor sizde duruyor sevgili başkanım. Bir yıl önce verdik. Ben bu Kapsamdaki mücadelemi devam ettireceğim. Sizlerden de destek istiyorum. Biraz önce de ifade ettiğim gibi insanların gelip çok rahat bir şekilde hizmet alabileceği İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Florya'daki plajı buna örnektir. Duşları olan, tuvaletleri olan, soyunma odaları olan, sosyal tesisleri olan plajların Silivri'de yapılması hem İstanbul'da yaşayan hemşehrilerimizin bir nefes alması adına hem de Silivri'de yaşayan bizlerin de daha sıkıntıya girmeden yaz aylarını geçirmemizde faydalı olacak diye düşünüyorum. Bunu da buradan sizlerle paylaşmış olayım. Koronavirüs tedbirleriyle ilgili maalesef ülke genelinde olduğu gibi Silivri'mizde de öz eleştiri yapalım, bir gevşeme var. En başarılı ilçelerden biriydik. En az vakanın görüldüğü ilçelerden biriydik. Fakat işte bu nüfus hareketliliğiyle beraber hafta sonları 500 bin üzerine çıkan nüfus hareketiyle beraber bu koronavirüs tedbirlerinin Silivri'de sıklaştırılması gerektiği kanaatindeyim. Biz koronavirüsle ilgili mücadelede belediye olarak hizmetleri bir gün dahi bırakmadık. Her gün muntazaman tüm kamu binaları, tüm kamu hizmet alanları ilaçlanıyor, ilaçlanmaya devam ediyor. Çok şükür ki bu süreçte belediye personelimizden hiç kimse koronavirüs olmadı. İnşallah bu önümüzdeki dönemde de buna dikkat ederiz. Düğünler, dernekler, toplantılar arttı. Ama burada sosyal mesafeyle hijyene devam ederek bu mücadeleyi bırakmamamız gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. 4 Ağustos'ta Beyrut'ta, Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta çok elim bir, şu an belli olmayan kaza olmasını temenni ediyoruz esasen. Bir patlama geldi. 150'ye yakın insanımızı kaybettik. 5000 kişinin de yaralandığı söyleniyor. Beyrut valisi bu patlamayı İkinci Dünya Savaşı'ndaki Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombaya benzetti esasında. Bu arada da 6-9 Ağustos tarihleri de Japonya'ya atılan bombalı saldırımın esasında anma günü, yıl dönümü. Her ne olursa olsun, her ne şartlarda olursa olsun yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini Türkiye Cumhuriyeti Devleti sürdürmek zorunda. O kapsamda da o elim, yani o trajik, insanlık adına trajik bir hadise olan İkinci Dünya Savaşı'nda atılan bombada da hayatını kaybedenlere de başsağlığı dilemiş olalım. Yine 17 Ağustos İstanbul'un deprem gerçeğinin bir kez daha hatırlandığı 1999 depremi 17 Ağustos. Bu konuda da burada bu salonu varlıkları şereflendiren hem meclis üyeleri hem misafirlerimiz önümüzdeki süreçte Silivri Belediyesi'nin yaptığı, yapacağı hem bakanlıkla hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapacağı organizeli ve koordinasyonlu çalışmalarda destek verecek diye umut ediyorum. Uzun uzadıya konuşuyoruz, seminerler yapıyoruz, toplantılar yapıyoruz ama maalesef bugüne kadar Silivri Belediyesi'nin bizim elimize ulaşan müspet ve pozitif veya elle tutulur bir deprem çalışması, bir deprem hazırlığı veya bir eyleme geçmiş kentsel dönüşüm planı yok. Halihazırda da biz bununla çok ciddi mesai harcıyoruz. Size ifade ettiğim gibi kentsel dönüşüm stratejik belgesini bakanlığımızın Şubat ayında, 2019 Şubat ayında istediği belgeyi bitirmek durumundayız. Çok kısa bir kısmı kaldı çalışmamızın. Bu süreçte de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanlığı'nın beraberce yaptığımız çalışmalar neticesinde olumlu bir yol aldık. İBB Fatih, Silivri ve Avcılar'ı İstanbul'daki kentsel dönüşüm ve depremle ilgili yapılacak çalışmalarda pilot ilçe ilan etti. Bu kapsamda yapılan toplantıya da bizzat Silivri Belediye Başkanı olarak katıldım. Silivri'nin mikro bölgeleme çalışmaları dediğimiz zemin etütlerinin yapılmayan 4500 hektar imarlı alan içerisinde yerimiz var. Bu esasında çok üzerinde ciddiyetle durulması gereken bir konu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de mikro bölgeleme çalışması yapılmayan ilçelerden Silivri'nin mikro bölgeleme çalışmalarının yapılması ile ilgili bir ihale aşamasında. Ama bunun ihale aşamasının bile 6 ay süreceği, sonrasında da bir 6 ay gibi bir çalışma yapılacağını düşünürsek bir sene gibi bir zamana ihtiyacımız var. Ama biz bu süre içerisinde durmuyoruz. Kentsel dönüşüm stratejik belgesiyle bir de İBB'nin hızlı bina tetkiki yöntemiyle onları birbirinin üzerine çakıştırarak bu süreçte yol almaya çalışıyoruz. Kentsel dönüşüme yol başçılığı yapacak bir belediyemizin şirketi olacak SİTAŞ. Bu kentsel dönüşüm noktasında örnek, öncü, önder olma misyonuyla hareket eden bir şirket, belediyemizin şirketi olacak. İnşallah ilk projemizde çok yakında Silivri'nin en eski ve en dayanıksız sitesiyle bütün esasında yaptığımız prensip görüşmeleri tamam, nasıl derler, kazmayı vurup binaları yıkıp ilk kentsel dönüşümü Silivri Belediyesi Başkanlığı'nın yönetiminde başlatacağız. Tabii ki bu konuda meslektaşlarım bu kentsel dönüşüm hadisesine başkan girme, bu top tehlikeli bir top. Sıkıntılı bir alana giriyorsun. Siyaseten zarar görebilme olasılığın çok yüksek. Vatandaşla karşı karşıya gelme olasılığın çok yüksek dediklerinde biz her zaman şunu söylüyoruz. Burada görev almış, sorumluluk almış her birimiz vatandaşın oylarıyla seçilmiş ve onlara sorumlu olan insanlarız. Ben şahsım adına beddualarla değil, dualarla yad edilen bir belediye başkanı olmak istiyorum. Onun için de karınca misali ne yapabilirsek, önümüzdeki kalan süremizde ne yapabilirsek onu fazlasıyla yapmaya çalışacağız. Yoksa topu atmak çok kolay. Bütçe deriz, İBB deriz, Çevre Bakanlığı deriz. Hiçbir şey yapmadan görev süremizi daha önceki başkanlar gibi tamamlarız. Ama ben buradaki riski risk olarak görmüyorum esasında. İnsan odaklı bakıyorum bu hadiseye. Siyaseten belki yara da alabiliriz. O da önemli değil ama vicdanen ve ahlaken yapmamız gerekeni hep beraber yapmalı ve muhalefet iktidar demeden tüm meclis üyesi arkadaşlarım da bu projeye, bu oluşuma, bu kentsel dönüşüme destek vermeli diye düşünüyorum. Şimdiden de sunacağınız katkılar için Silivri'nin deprem gerçeğiyle ilgili Silivri'deki binaların yeni binalarla, dayanıklı binalara dönüşüm için vereceğiniz katkıdan ötürü şimdiden her birinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Değerli meclis üyeleri, sevgili Silivri hemşerilerim, tarihimizde bazı önemli hadiseler vardır ve asla unutulmaması ve unutturulmaması gerekir. Esasında Ağustos ayı da Türk milleti için, Türk tarihi için önemli aylardan biri, zafer ayları çünkü. Ama ondan önce 10 Ağustos 1920'de Osmanlı'ya bir anlaşma dayatıldı, Sevr Anlaşması. İşte o paçavra, bizim için paçavra olan anlaşma, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından Kuvayi Milliye ruhuyla çöpe atıldı. Ve yine o anlaşmanın yerin ondan sonra yapılan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin esasında tapusu olan Lozan Anlaşması'nın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulü 23 Ağustos 1920. Ben Lozan Anlaşması'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek Türk yurdunu teslimiyetten kurtaran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve tüm kurucu kahramanları bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla da yad etmek istiyorum. Yine 26 Ağustos Sultan Alparslan'ın Bizans'ı Malazgirt'te yenerek Anadolu'nun kapılarını Türk milletine açtığı gün 26 Ağustos 1071. Yine 26 Ağustos'ta Gazi Mustafa Kemal Atatürk Büyük Taarruz'u başlatıyor ve 30 Ağustos 1922'de de Büyük Taarruz, Büyük Zafer'le taçlanıyor. Onun için ben de tekrar tekrar 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı da tebrik ediyorum, kutluyorum.